Arkadaşlar burada x'in alabileceği tüm tam sayı değerleri üçgen eşitsizliğinden 6 ile 8'in toplamı olan 14'ten küçük ve 6 ile 8'in farkı olan 2'den büyük olmalıdır. Bu durumda x'in alabileceği değerler 3'ten nereye kadar devam eder? 13'e kadar devam eder ki burada arkadaşlar terim sayısı neye eşittir? 11'e eşittir. Yani burada x'in alabileceği toplamda 11 tane değer olduğu için ben burada tüm durumun 11 olduğunu söyleyeceğim. Ve arkadaşlar x'in 10 olduğu durumda burada 6, 8, 10 üçgeni oluşacağından, yani x'in sadece bir değeri için burada dik üçgen oluşturabildiğimden demek ki istenilen durum 1'dir. Sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Arkadaşlar burası Almanca bilenler kümesi, burası da Fransızca bilenler kümesi olsun. Soruda verilen bilgiye göre biz burada X kişi, burada Y kişi, burada da Z kişi olduğunu söyleyelim. Almanca bilen toplamda 20 kişi var. O zaman X ile Y'nin toplamı burada 20'ye eşittir. Fransızca bilen 16 kişi var. O halde Y ile Z'nin toplamı da burada 16'dır. Arkadaşlar grupta toplamda 32 kişi olduğundan X'in, Y'nin ve Z'nin toplamının da 32 olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda değerli arkadaşlar bu ifadeler incelendiğinde Z sayısının 12 olduğu, Y sayısının 4 olduğu ve X ifadesinin de 16 olduğu elde edilir. Yani burası 16 kişi, burası 4 kişi, burası da 12 kişiymiş. Bu topluluktan rastgele seçilen bir kişinin sadece Almanca bilme olasılığı, yani bu 16 kişi arasından bir tanesi olması olasılığı sorulmakta. Tüm durum 32'dir. Toplamda 32 kişi vardır çünkü. İstenilen durum 16'dır. Ve bu durumda arkadaşlar bu kesir 1 bölü 2 olduğundan sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Arkadaşlar torbada toplamda 9-12 tane top bulunmakta ve biz alınan 3 topun da aynı renk olmasını istiyoruz. Yani üçünün de kırmızı olma durumu, üçünün de sarı olma durumu ve üçünün de mavi olma durumu gibi 3 farklı durum vardır. Önce üçünün de kırmızı olma durumuna bakalım. Arkadaşlar burada tüm durum şudur. Biz burada toplam top sayısının ne olduğunu biliyoruz. 9, 12 olduğunu biliyoruz. O halde alt tarafa ne yazdım? 12 yazdım. Şimdi 3 kırmızıdan bir tanesini seçiyorum. Burada 11 tane kaldı. 2 kırmızıdan bir tanesini, burada 10 tane kaldı. Ve bir kırmızıdan bir tanesini seçtim. Üçünün de kırmızı olma olasılığını bulmuş oldum. Devam ediyorum. Toplamda 12 tane top var. 4 tane sarı var. Bir tane sarı aldığımızda toplamda 11 top kaldı. 3 sarı. Bir tane top aldığımda 10 tane top kaldı. 2 tane de sarı kaldı. Devam ediyorum. Toplamda 12 tane top var. Bir tane mavi alacağım. Toplam 5 mavi top vardı. Bunlardan bir tanesini aldım. Torbada 11 tane top kaldı. Bir tane mavi aldığım için geriye 4 tane mavi kaldı. Devam ediyorum. 10 tane top kaldı. 3 tane de mavi kaldı. İşte bu işlemlerin sonucunu hesaplamam lazım. Arkadaşlar burada Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bakın burası ne yapar? Şu kısım 6 yapar. Şu kısım ne yapar? 24 yapar. Şu kısım ne yapar? 60, 60 yapar değil mi? Tamam. Topladığım zaman ne geldi? 84, 90 geldi. Yani yukarısı 90 olmalı. Alt tarafta da 12 çarpı 11 çarpı 10 olmalı. Bu durumda şu iki ifade birbirini götürdü. 9'a böldüm 3 kaldı. 9'a böldüm 4 kaldı. Ve buradan ne elde ettim? 3 bölü 44 elde ettim. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Arkadaşlar toplamda 20 öğrenci arasından 2 kişi seçmeye çalışıyorum. O halde burada tüm durum şudur. 20 öğrenci arasından 2 öğrenci seçeceğim için tüm durum 20'nin ikilisidir. Seçilen iki temsilcinin de kız olmasını istediğimden demek ki istediğim şey şu. 12 tane kız arasından 2 tane kız seçmek. O halde istenilen durumda 12'nin ikilisidir. Bu durumda yukarıdaki ifadeyi hesaplarsam 12 çarpı 11 bölü 2 çarpı 1. Alt taraftaki ifade 20 çarpı 19 bölü ne olacaktır? 2 çarpı 1 olacaktır. Ve sevgili arkadaşlar bu durumda şunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı yazalım isterseniz. 12 çarpı 11 yukarıda, 20 çarpı 19 aşağıda. 4'e böldüm 3 kaldı. 4'e böldüm 5 kaldı. Bu durumda yukarısı 33'tür. Alt taraf 95'tir. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar 3 kişilik bir sağlık ekibi oluşturacağım. Elimde toplamda 7 kişi var. O halde burada tüm durumu yazarken ne yazarım? 7'nin üçlüsü yazarım. Yani 7 kişi arasından 3 kişiyi hiçbir şart ve koşul olmadan seçmeye çalışıyoruz. Ama istenilen şey nedir? İstenilen şey seçilenlerden en çok birinin doktor olma olasılığı. Yani ya hiç doktor olmayacak ya da en fazla olsa olsa bir tane olacak. O zaman şöyle yapıyorum. Bu grubu nasıl oluşturabileceğimi yazıyorum. 3 tane hemşire kullanabilirim değil mi? Hiç doktor yok. Veya ne yaparsınız? Bir tane doktor koyarsınız. 2 tane hemşire koyarsınız. Önce bu durumu yazalım. 3 tane hemşire arasından kendime 3 tane seçeceğim. Veya 4 tane doktor arasından bir tane, 3 tane hemşire arasından da 2 tane seçim yapacağım. Bu durumda bu ifadeler hesaplandığında 3'ün üçlüsü 1'dir. 4'ün birlisi 4'tür. 3'ün ikilisi de 3'tür. Alt tarafta 7'nin üçlüsü ifadesi de 35 olduğundan buradan elde ettiğim ifade 13 bölü 35'e eşittir. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Arkadaşlar harf yazılı dörtgenden burada bir tane, burada bir tane, toplamda 2 tane var. Harf yazılı üçgenden burada bir tane, burada başka var mı? Yok, bir tane var. Harf yazılı daire, bakın burada bir tane var. Rakam yazılı dörtgen, rakam yazılı dörtgen burada bir tane var.
Rakam yazılı daire. Bakıyorum. Rakam yazılı daire ondan da arkadaşlar burada kaç tane var? Bir tane var. Bu durumda harf yazılı dörtgen daha fazla olduğu için bunun seçilme olasılığı daha fazla olacaktır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar şimdi mantığımızı şu şekilde kuralım. Burada toplamda 8 tane bilet var ve bu biletlerden 3 tanesine ödül çıkacak. O zaman 3 tane biletim şu olsun. Bunlara ödül çıkacak. Ve geriye kalan burada kaç tane bilet var? 5 tane bilet var. Bunlara da ödül çıkmayacağını biliyorum. Şimdi burada tüm durum nedir? Tüm durum 8 bilet arasından kendime 3 tane bilet seçtiğim için tüm durum bu olmalıdır. Peki istenilen durum nedir? İstenilen durum hediye çıkan biletlerden bir tane, yani 3 taneden bir tane istiyorum. Toplamda 3 bilet alacağım için hediye çıkmayacak olan 5 biletten de kendime ne yapıyorum? 2 tane alıyorum. Bu durumda 3'ün birlisi 3'tür. 5'in ikilisi 10'dur. 8'in üçlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'den şunlar gittiğinde 56'dır. Yani yukarısı 30 yaptı. Alt tarafta 56 var. Bu ifade sadeleştirildiğinde 15 bölü 28 elde edildiğinden doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar boyları farklı 5 öğrenci bir çizgi boyunca rastgele 5 faktöriyel şekilde dizilir. O halde burada bizim tüm durumumuz ne olmalıdır? 5 faktöriyel olmalıdır. Peki ne istenmekte bizden? En kısa ve en uzun boylu öğrencilerin uçlarda olma olasılığı istenmekte. O zaman burada en kısa öğrenci varken, burada da en uzun öğrenci varken arada toplamda 3 tane öğrenci vardır. Ve bunlar kendi aralarında 3 faktöriyel şekilde sıralanacaklardır. Arkadaşlar en kısa öğrenci ile en uzun öğrencinin yer değiştirmesi burada iki farklı durum oluşturacağı için bu ifade 2 ile çarpıldığında buradan ne elde edilir? 12 elde edilir. Yani istenilen durum bu durumda 12'dir. Bu durumda 12'yi 120'ye böldüğümde buradan 1 bölü 10 elde edilir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar toplamda 7 tane nokta var ve biz 7 noktadan 3 tane seçtiğimizde üçgenler elde ederiz. Yani 7'nin üçlüsü kadar burada üçgen elde etmem gerekmekte. O halde tüm durum 7'nin üçlüsüdür. Ancak aynı doğru üzerinde bulunan 3 nokta üçgen oluşturmayacağı için tüm durumdan üçgen oluşturmayan durumları çıkartmam lazım. Arkadaşlar bakın bu 3 nokta aynı doğru üzerindedir. O halde 3'ün üçlüsü kadar burada üçgen oluşmayacaktır. Devam ediyorum. Bunlar da aynı doğru üzerindedir. O halde burada da 3'ün üçlüsü kadar üçgen oluşmayacaktır. Burası da aynı doğru üzerindedir. Ve buradan da arkadaşlar 3'ün üçlüsü kadar üçgen oluşmayacaktır. Ve son olarak şuradaki noktalar da aynı doğru üzerinde olduğundan buradan da arkadaşlar 3'ün üçlüsü kadar üçgen oluşturamayacağım.
7'nin üçlüsü ifadesinin değeri 35'tir. 35'ten 3'ün üçlüsünü yani 1'i, yani 1'i, 1'i ve 1'i çıkartıp bu ifadeyi 35'e böldüğümüzde buradan elde ettiğimiz değer 31 bölü 35'tir. Sorumun doğru yanıtı B seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle 3 farklı mektubu 4 tane posta kutusuna kaç farklı şekilde atabileceğimi, yani tüm durumu hesaplamaya çalışacağım. Tüm durum nedir? Bakın birinci mektubu elinize aldınız ve 4 ayrı posta kutusu olduğu için 4 farklı seçenekten bir tanesini seçebilirsiniz. İkinci mektubu elinize aldınız ve gene 4 farklı posta kutusu ve son mektup için de gene 4 farklı posta kutusu olduğundan buradan tüm durum 64'e eşittir. Peki istenilen durum nedir? İstenilen durum her birinin farklı kutulara atılmış olma olasılığı. Yani elinize ilk mektubu aldığınızda 4 ayrı posta kutusundan bir tanesini seçebilirsiniz ama ikinci mektubu elinize aldığınızda bir önceki için seçtiğiniz posta kutusunu seçemeyeceğinizden artık 3 alternatif vardır ve bir sonraki mektup için de 2 alternatif kalmıştır. Ve bu ifade de 24'e eşittir. Arkadaşlar istenilen durum 24, tüm durum 64. 8 ile sadeleştirildiğinde yukarısı 3, aşağısı 8'dir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle buraya şunu yazalım. 4 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı kaçtır? Bakın 4 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı şuna eşittir. 2 üzeri 4'ten 16'ya eşittir. Tamam, peki 4 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt küme sayısı nedir? Ona bakalım. 3 elemanlı alt küme sayısını yazıyorum. Bu durumda arkadaşlar burada ne söyleyeceğim? 4 elemandan kendime 3 tane seçtiğim için burada da arkadaşlar 3 elemanlı alt küme sayısının 4 olduğunu söyleyeceğim. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz buradaki 16 tane alt küme arasından kendimize 2 tane alt küme seçiyoruz. O halde tüm durum nedir? 16'nın ikilisidir. Peki istenilen durum ne? İstenilen durum buradaki 4 tane 3 elemanlı alt kümeden 2 tanesinin seçilmesi. Yani 4'ün ikilisi. Bu durumda yukarısı 6'dır. Alt taraftaki ifade 16 çarpı 15 bölü 2 çarpı 1'e eşittir. Değerli arkadaşlar şunlar gittiğinde burada 8 kaldı. Şunlar gittiğinde burada 3, burada 4 kaldı. Bunlar gittiğinde burada 5 kaldı. Yani yukarısı 1'dir. Aşağısı 4 çarpı 5'ten 20'ye eşittir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar küp yere atıldığında üst yüzüne beyaz veya yeşil gelme olasılığı. Yani üst yüz dediği yer şurası. Şimdi biz ne istiyoruz? P beyaz gelme olasılığı veya yeşil gelme olasılığı, bunu araştırıyoruz. Arkadaşlar küpün bildiğiniz gibi 6 tane yüzeyi var. O zaman 6 yüzeyden 2 tanesi beyazsa burada PB ifadesinin değeri 2 bölü 6'dır. 6 yüzeyinden 2 tanesi yeşilse o halde PY ifadesinin değeri de burada 2 bölü 6'dır. Yani bu ifadelerin değerleri de 1 bölü 3'tür. Biz bu ifadenin PB artı PY eksi P B kesişim Y olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar üst yüze aynı anda hem beyaz hem de yeşil gelemeyeceği için bu ifadenin değeri nedir burada? Sıfırdır. O zaman beyaz gelme olasılığı 1 bölü 3, yeşil gelme olasılığı 1 bölü 3. Bu ikisinin toplamı 2 bölü 3 olduğundan doğru yanıt D seçeneğidir.